Evet, değerli basın mensupları, Zafer Partisi bugün Sakarya'da kongresini, ilk kongresini yapmaya hazırlanıyordu. Güzel de bir hazırlık gerçekleştirmiştik ve Adapazarı Belediyesi tahsis ettiği kongremizi yapacağımız salonu son anda iptal etti. Buradan Adapazarı Belediye Başkanı'na sistemlerimizi, üzüntülerimizi ifade etmek istiyoruz. Zafer Partisi Türkiye'de yasalara göre kurulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen Türk siyasetinin en önemli merkez taşlarından bir tanesi olan bir siyasi partidir bu siyasi parti bütün Türkiye'de olduğu gibi Sakarya'da da çok seçkin kadrolar tarafından temsil edilmektedir. Bize bahanelerle hava sistemi bozuldu, su sistemi bozuldu şeklinde kongremizden bir gün önce salon iptal ederseniz bunun siyasi bir taciz olduğunu biz anlarız. Ve bunun demokratik bir yaklaşım olmadığını da anlarız ve Sayın Başkan'a kamu görevi yaptığını hatırlatırız. Siz bütün atapazarlıların mı yoksa sadece size oy verenlerin mi belediye başkanısınız? Bir ona karar verin. Yapmış olduğunuz şey siyaseten ayıp olmanın ötesinde antidemokratik bir tacizdir. Biz bunu not ediyoruz sayın başkan. Ve sakın il başkanımızı, hukukumuzu gözden geçiririz diye tehdit etmeyin. Biz siyaseti hukuk kuralları içinde yaptık, yapmaya da devam edeceğiz bundan sonra. Esas siz hukuka uymanız gerektiğini ve herkese eşit davranmanız gerektiğini aklınızdan hiç çıkartmayın. Son bir dakikada niye bekliyorlar bunu madem bozuk orası vermek istemiyorlar böyle yapı vesaire? Sebep açıdan ta, ta, bu bir siyasi tacizdir. Bunlara tepkisiz kalmaz Zafer Partisi. Sabahleyin Zeytinburnu'nda Türk polisinin yanında Türk polisinin hakkını savunduk. Şimdi aradan iki saat geçti. iki saat sonra da burada Zafer Partisi'nin demokratik hakkını savunuyoruz. Nasıl daha önce birkaç gün önce de Hatay'a bizi sokmak istemediği zaman vali ve İçişleri Bakanı orada Türk milletinin anayasasını savunduysak nasıl Erzincan İliç'te çevreyi zehirleyen altın madeninin kapatılmasına giden süreci başlattıysak Türk milletinin hukukunu savunduysak her yerde hukukun üstünlüğü savunmak için başlatmış olduğumuz mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Ve sonunda Anadolu üzerinde Türk milletinin egemenliğine meydan okuma anlamına gelen 10 milyon sığınmacı ve kaçağın bu ülkeye doldurulması ile kışkırtılmak istenen emperyalist projeyi de tarihin çöplüğüne atacağız. İyi günler diyorum arkadaşlar.